Büyük faydasını gördüğüm bir şeyden bahsedeceğim. Bu kaydırmaz zemin bantları. Bunları uzun zamandır kullanıyorum. Bir yıla yaklaştı. Uzun ömürlü. Bayağı çıkmıyor yani. Şunlar hala sapasağlam aslında, değiştirmesek de olur bunları. Daha gider yani. Şimdi bahsetmek istediğim nokta şu. Şimdi bu polimer silahlarda genelde üretimlerinde işte buralara bu şekilleri veriyorlar ama yine de kayabiliyor. Hala kaygan şuralar. Ki silah kullanım şartları hiçbir zaman poligondaki gibi olmuyor. Stresten kaynaklı eller terleyebiliyor. Eller yağ olabiliyor. Eller kan olabiliyor. Bunlar silah kullanımında en olağan şeyler. Şimdi öyle bir durumda da elimizin kaymaması lazım. Buraya oturtturduğumuz zaman, sağlam tuttuğumuz zaman kaymazsa atışımızı da rahatlatır. Bizi de rahatlatır. Buraya da yapıştırdım. Buraya, buraya, buraya. Buna zaten kendileri öyle şekiller vermişler ama yine de bunun gibi olmuyor tabi. Şunları söktüm. Yanlar bayağı kendini korudu. Yani gerçekten uzun ömürlü, sağlam. Zemin için üretildiği için güzel. Bu şey yani bir de öyle eli gerçekten iyi tutuyor. Bunu kullanmak yerine buraları havyayla dele dele <clears throat> şekil verilebiliyor. Ama hem öyle marifetli olmadığımız hem de malum ülkemizde malımız kıymetli. Yani bunu havyayla yapmayı denesen yani ya hiç edeceksin ya güzel bir şey çıkacak ortaya ama olasılıklar dengeli değil.
Neyse. Bunları yapıştırdım. Bunlar kavramayı, tutuşu olumlu yönde çok iyi etkiledi. Herkese de tavsiye ederim. Yani ülkemizde pek göremiyorum. Yani şuraya silikondan bir şey falan şey yapıyorlar. Onlar da terde, kanda. Yani her türlü kayar. Aslında bunlar da yenileyebiliriz de. Şimdilik dursun ya. Şimdi bunu yapalım. Bunu evdeki standart makaslara zarar vermemek için bu makasla yapıyorum. Diğerleri de keser de bunun gibi rahat kesemez. üç M bu da. Köşelerin sivri kısmını almak her zaman çıkmaması için avantaj sağlar. Bunlar ahşap işçiliğinde de geçerlidir. Köşelerin sivri kısmını alırsanız çürümeyi ve deformasyonu minimuma indirirsiniz. Şimdi bunları böyle, ya bunların hazırları da var. Hazır satılanları da var. Fiyatı da uygun. Ama ben elimde böyle bir şey varken denedim, oldu. Sonra neden olmasın dedim yani. Bazı şeyleri üretebiliyorken üretmek daha iyi. Sürekli tüketiyoruz, sürekli satın alıyoruz bir şeyleri. Satın almayla bitmez yani. Hiçbir şey bitmez satın almayla. Almak yerine üretmek daha daha makbul. Bu her alanda böyle. El işçiliğimizi de geliştirmek gerekiyor.
İşte fenerlere holster yapımı, ne bileyim, İsviçre çakısı boyama gibi şeyler yaptım. İşte ne bileyim, tüfeğin el kundağını boyadım vesaire. Yani bu tür şeyler yapmak lazım. Yapabiliyoruz çünkü. Emin olun. Bunları hazır yapanlar da çok şey yapmıyor yani. Şunu da söksem mi ya? Şu çok etkili yani. Çok fena. Şu an direkt parmakları yakalıyor yani. Herkese tavsiye ederim böyle bir şey. Hem ucuz hem şunu da sökeceğim, yenisini yapacağım. Görüntüyü de bozmuyor güzel yaparsanız. Ya kendi şu şeyleri yapıyorlar ama şuralar kaygan yani. Şurada yani çok tutmuyor. Islandığı ettiği zaman çok da iyi tutmaz yani. Ya bunu da bir kere tam yaptığınız zaman sonrasında böyle kolay kolay şey yapabilirsiniz. Aynı şeyin üzerinden giderek. Ben şimdi bir kere yaptım. Şimdi daha kolay. İlk seferden daha kolay. Bunda da sağına soluna dikkat etmek lazım. Şimdi ben bunun simetriğini kesiyorum ama bu aslında diğer tarafınki olacak. O yüzden şu girintileri kontrol etmeden yapmamam lazım.
Diğer tarafı da sökelim. Çok güzel yapışmış. Hatta öyle güzel yapışmış ki çıkmıyor. Şu netleştir. Heh. Şu yeni kestiğim, şu eski olan. Ha, hala gücünü koruyor yani. Şundan bir tane daha keselim şimdi. Bu videoyu uzun zaman oldu düşünüyordum. Hatta birkaç videodur da diyorum, bahsediyorum. Yapacağım yapacağım diye üşeniyordum ama ilk seferki gibi uğraştırmıyor. Ben buna Türkiye'de hiç rastlamadım. Yani var olan bir video vesaire bir şey gören varsa bana da söylerse sevinirim.
Köşeler önemli dediğim gibi. Bunlar daha basit yapılabilir de. İşte atıyorum şu arkadan bastığım zaman bu taraftan çıkıyor. Burayı görmezden gelemem yani. Biraz yamuk olmuş. Şuraya biraz daha gireceğiz. Böyle şeylerde özenmek, düzgün yapmak her zaman daha iyidir. Çünkü bu dünya görsel yani. Görsel seni motive ediyor yani. Niye bu tip silah aldın? En başta görüntüsünü sevdiğin için. Yani zamanında da ilk heves ettiğimiz zamanlarda da Colt bin dokuz yüz on bir almıştım yani. O zaman da onun görüntüsünü seviyordum.
Hı. Bu da oldu. Şimdi bunlar da beni bir sene götürecek. Ha, bu arada bunlar elbiselere zarar vermiyor. Bak bunu yanlış kesmiş. O kadar bahsettik. Bir de söyledik, bilmiş bilmiş. Dikkat edilecek. Oldu işte. Neyse bir sonrakine kullanırız. Bir şey olmaz. Şunu baz alarak yapalım o zaman. Allah'tan fazla uğraştırmayan bir şey.